Dokuzuncu Reşha, hem bilirsin küçük bir adam, küçük bir haysiyetle, küçük bir cemaatte, küçük bir meselede, münazaralı bir davada, hicapsız, pervasız, yani çekinmeden, utanmadan, küçük fakat hacalet aver, utandırıcı bir yalanı, düşmanları yanında hilesini hissettirmeyecek derecede teessür ve telaş göstermeden söyleyemez. Şimdi bak bu zat aleyhissalatü vesselama. Pek büyük bir vazifede, pek büyük bir vazifedar. Pek büyük bir haysiyetle, pek büyük bir emniyete muhtaç bir halde. Pek büyük bir cemaatte, pek büyük husumet, düşmanlık karşısında, pek büyük meselelerde, pek büyük davada, pek büyük bir serbestiyetle, bila perva, bila tereddüt, yani pervasız, tereddütsüz, bila hicap, hicapsız, telaşsız, samimi bir saffetle, büyük bir ciddiyetle, hasımlarının damarlarını dokunduracak şiddet, ulvi bir surette söylediği sözlerinde hiç hilaf, haşa yalan bulunabilir mi? Hiç hile karışması mümkün müdür? Kella, hayır. İn huve illa vahyun yuha. Onun söylediği ancak Allahu Teala'dan vahiy suretiyle aldığı kelam ilahidir. Evet, hak aldatmaz. Hakikat bin, hakikati gören aldanmaz. Hak olan mesleği hileden müstahnidir. Hakikat binin, hakikati görenin gözüne hayalin ne haddi var ki haşa hakikat görünsün onu aldatsın. Onuncu Reşha, işte bak, ne kadar merak aver, meraklı, ne kadar cazibedar, ne kadar lüzumlu, ne kadar dehşetli hakikatları gösterir ve mesaili meseleleri ispat eder. Bilirsin ki en ziyade insanı tahrik eden meraktır. Hatta eğer sana denilse ki yarı ömrünü, yarı malını versen kamerden, aydan, müşteri yıldızından biri gelir kamerde, müşteride ne var ne yok ahvalini sana haber verecek. Hem doğru olarak senin istikbalini ve başına ne geleceğini doğru olarak haber verecek. Merakın varsa vereceksin. Halbuki bak, şu zat öyle bir sultanın haberlerini söylüyor ki o sultanın memleketinde kamer, ay bir sinek gibi bir pervane etrafında döner. O arz olan o pervane ise bir lamba etrafında pervaz eder. Ve o güneş olan o lamba ise o sultanın binler menzillerinden bir misafirhanesinde binler misbahlar, binler lambalar içinde bir lambasıdır. Hem öyle acayip bir alemden hakiki olarak bahsediyor, öyle bir inkılaptan haber veriyor ki binler küre-i arz bomba olup patlasalar, O kadar acip olamaz. Belki onun lisanından estaizu billah İze şemsü küvvirat, güneş kararıp dürüldüğü zaman, İze semâ'un fatarat, gökler yarıldığı zaman, el kâri'atu, şiddetli korkunç bir ses kıyamet zamanında gibi sureleri işit, hem öyle bir istikbalden doğru olarak haber veriyor ki şu dünyevi istikbal ona nispeten, onun haber verdiği istikbale nispeten bir katre serap hükmündedir. Hem öyle bir saadetten pek ciddi olarak haber veriyor ki bütün saadet-i dünyeviye, bütün dünya saadeti ona nispeten, onun haber verdiği saadete nispeten bir berk-i zailin bir şems-i sermede nispeti gibidir. Geçici bir şimşek ışığının ezeli ve ebedi bir güneşe nispeti gibidir. Onun haber verdiği efendim e, saadet, ebedi saadet, efendim doğrudan da bu dünyanın e, şeyine karşı, saadetine karşı ezeli ve ebedi bir güneşin efendim geçici bir şimşek ışığına nispeti gibidir. Evet. <clears throat>